Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir konu serimize devam ediyoruz. Konumuz sinapslarda uyarı iletimi. Sinaps iki nöron arasındaki bağlantı bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Bir nöronda uyarının iletimi dendritten aksona doğru gerçekleşirken sinapslarda uyarı iletimi akson ucundan dendrite doğru gerçekleşecek diye ifade edeceğiz. Sinaps iki nöron arasında kalan bağlantı bölgesi ve burada sinaptik boşlukla karşılaşıyoruz. Uyarıyı gönderecek nöron presinaptik nöron. Bunun akson ucu vasıtasıyla gerçekleşecek. Uyarıyı alacak nöron sinaps sonrası nöron, yani postsinaptik nöron olarak karşına çıkacak. Bunu da dendriti vasıtasıyla gerçekleşecek diye ifade ediyoruz. Burada uyarıyı gönderecek nörondan uyarıyı alacak nörona nörotransmitter maddesi algılanacak. Bu nörotransmitter maddeler kimyasal aracı moleküller olarak karşımıza çıkıyorlar. Asetilkolin, adrenalin, nöroadrenalin, histamin, dopamin, serotonin gibi moleküller olarak karşımıza çıkacak bizim. Şimdi uyarıyı gönderecek presinaptik nöronda impuls nereye geliyor? Akson ucuna geliyor. Akson ucuna geldikten sonra burada kalsiyum kapıları var akson ucunda. Kalsiyum kapılarından uyarıyı gönderecek nöronun kalsiyum iyonlarına geçirgenliği artış gösteriyor. Kalsiyum iyonları da bu sinaptik kesecikler içerisinde bulunan nörotransmitter maddelerin egzositozunu uyaracaktır. E, kalsiyum iyonlarının içeriye girmesiyle beraber sinaptik kesecikte bulunan nörotransmitter maddeler egzositozla sinaps adını verdiğimiz boşluğa salgılanacaklar. Buraya gelen nörotransmitter maddeler uyarıyı algılayacak postsinaptik nöron var. Bunun dendritinde bulunan reseptörler vardı. Buradaki reseptörlere bağlanacaklar ve reseptörlere bağlandıktan sonra bu nöronda sodyum kapılarının açılmasıyla karşılaşacağız. Sodyum kapıları açıldıktan sonra sodyum iyonları postsinaptik nöronun depolarize olmasına neden olacak ve devamında aksiyon potansiyeli meydana gelecek diye ifade ediyoruz. Ha, burada kalan nörotransmitter maddelerin ne olması gerekecek? Ortamdan uzaklaştırılması gerekecek. Enzimler tarafından parçalanabiliyorlar. Gönderen hücre tarafından içeriye alınabiliyor ya da glia hücreleri bunu al- alabiliyor. Eğer buradaki nörotransmitter maddeler kalırsa nöron sodyum kapıları açık kalacağından dolayı tekrar dinlenme haline ne yapamayacaktır? Geri dönemeyecektir ve bundan dolayı da polarizasyon, yani dinlenme durumuna dönemeyecektir diye ifade edeceğim. Sinapslarda uyarı iletiminin bu şekilde sonuna geliyorum. Konunun tamamını izlemek istiyorsan linki bağlantılı videoya bırakıyorum. Umarım çok çok faydalı olur. Tekrar görüşmek üzere.